Oyun Sokağı'ndan herkese merhaba, ben Berkant ve bugün sizlerle World of Warplanes oynayacağız. Ee, oyunumuz uçaklarla, gördüğünüz şu menüden gördüğünüz uçaklarla savaşıyoruz. Bunu World of War, World of Tanks versiyonu vardı. Şimdi uçağa çıktı. Şimdi şöyle bir teknik ağaç varmış. Burada e, uçakları araştırıp araştırıp da satın aldığınız bir yerde. E, Bunda da böyle mi bilmiyorum. Ben World of War, World of Tanks'tan yola çıkarak söylüyorum bunları. Şimdi dükkana geliyoruz. Ee, dükkanımızda böyle tüm ülkeler ve tüm türleri seçtim. Burada, e, aa burada da uçak seviyesi. Uçak seviyesini falan da seçebiliyormuşsunuz. Aralığını. Hmm, böyle tüm uçaklar falan araştırılabilenler gibi şeyler var. Avcılar var. Avcılar sanırım hızlı olması gerekiyor. Sonuçta avcı bunlar. Ve saldırı uçakları, ağır uçaklar. Buna parayla alınıyor tabii. Biz alamayız. Ağır avcılar var bir de. Böyle bu tür uçaklar. Tabii ben yine bunu alabilirim sadece. Biz direkt oyunumuza geçelim arkadaşlar. Mesela hangar. İstediğimiz uçağı seçelim. Bu şimdi şöyle şundan başlayarak. Ya da ben vazgeçtim. Direkt bir tane ne oldu? Bu levi, bu levi uçakla oynayabiliriz. Ateş gücü az, canı az, hızı iyi, manevra yeteneği çok iyi. Manevra oyunda her şey demek neredeyse. Uzaktan da birini öldürmeyeceğimiz için o ateş gücünün pek bir değeri olmuyor. Ben o yüzden oyuna direkt giriyorum arkadaşlar. E, Battlefield serimiz gelecek. Bu bir e, serinin içinde değil. Biliyorsunuz Sokakta Bugün serimizde şu anda video çekiyoruz. Battlefield'da bir seri yapacağız. Özel bir seri. üç, Battlefield üç. Onları da çekeceğiz. Siz Battlefield üç mü önerirsiniz, ne önerirsiniz onu bilmiyorum. Elimden geldiğince çekeceğim fakat e, tatil araya girecek benim için. Arkadaşlar benim yerimi alırlar diye düşünüyorum. Düz izlenirken düz uçmamaya dikkat et. Uçağın düzeltecek zaten düşman. Ha, evet. Üstten gelin, alttan çıkarsanız olmaz diyor. Böyle yapmak yanlış. Hep yukarıdan dal. Aşağıdan dalmak yanlışmış. Yukarıdan dalın diyor.
Adam da aşağı kaçmayı isterse eğer uçaklar çarpışır ve iki tarafta patlar çünkü. Böyle yanlış adam dönüş yaparken arkasını alın. Yukarıdan dalarsanız yanlış adamı öldürürsünüz diyor.
İyi avlar.
Ee, ne zaman başlayacak bu? Bir ses geldi. Arkadaşlar ilerliyorlar. Ben niye ilerlemiyorum? Şurası bir dolmadı ya. Herkes gidiyor, bir ben bekliyorum. Öldürecekler beni de. Ama ben de ilerliyorum. Lan! Lan! İlerliyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Of.
Düşman teması.
Ben ne yapabilirim şu anda? Şurası <laughs> B, B, öf. Bu videoda böyle bir fail olması gerçekten beni üzdü. Şimdi patlayacağım. Harbiden patlayacağım. Dümdüz uçuyorum çünkü. İnternet hızımda da bir sorun yok acaba. Neden? Aha, arkama bir şey takılıyor şurada.
Uçak savar ateşine girdin.
Uçak savar mı? Uçak savar olmaz. Hadi yüklen, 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 yüklen. Ve geldik mi? Mi? Geldik. Of of, ben ölüyorum ben. Üf, çek şurayı. Hareket et. Hah. Allah şükür hiç can kaybı yok. Çok çok rahat ve küçük bir uçak. Bu e, oyunda şeydeki gibi değil. Var. Ha, War Thunder. War Thunder gibi değil bu oyun. E, şey mesela canınız var bu oyunda. War Thunder'da benim anladığım kadarıyla uçak savarında da sana mı? Pek canımızı götürmedi aslında. Of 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 of. Mermim çok fena sıkışıyor. Herkes oraya buraya bomba atıyor. Savaş ortamı güzel bence, gayet hoş ortam. E, mouse'unuzun üzerindeki şu tuşta da zoomlayabiliyorsunuz. Of, ne daldı be.
Hedef vuruldu.
Her an bana da bir saldırı söz konusu olabilir. O yüzden ben şöyle dönerek ilerleyeyim. Düşman uçağı göremedim. Ama şurada sanki gemiler ateş ediyor. Gemi patlatalım. Gemi kasalım.
Motorumdan arada bir duman çıkabiliyor. W tuşuyla eğit, eğer oynamayı düşünürseniz eğitimde olacak. Nitro gibi motor güçlendirmesi var.
Son düşman uçağı.
Mermimizin ısınmayla var. Mermimiz sınırsız anladığım kadarıyla. Şöyle
Aşırı pike açısı.
şöyle dalalım şuna. Ama yeni çakamayalım da. Düşman tam olarak hangi bölgede onları çıkartamadım. Sorun. Aa, şurada bir düşman varmış.
Uçak savar ateşine girdi.
Çekil ben vuramadım. Sessiz uçarak
Kazandık.
Yeah. Bir maç daha yapalım. Çok çabuk geçti diye düşünüyoruz. Düşünüyorum. Evet, düşünüyoruz. Şimdi hangar yüklen. Şimdi hiç param mı yok? Sıfır mı money? Hiç mi yok ya? Aha, on üç lira oldu. Çık. Bir dükkana girelim bakalım. Şu benim kafaya koyduğum güzel bir uçak var. Onu alalım. Şu uçak. Araştır. Teknik ağaç. Araştır yani. <laughs> Okey. Araştırdık. Şimdi satın al tuşuna basıyoruz. Evet, satın aldık arkadaşlar. Yeni bir uçağımız oldu. Boyahane varmış. Oraya da bakalım mesela. Boyahane. Yanlış uçak. Ta mı? Değil. Ama şu anda yanlış uçağı göster. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi güzel bir uçak aldık. Ee, arkaya da sıkılabiliyor. Ben bunu bir ara oynadım bu oyunu. Bildiğim kadarıyla bu otomatik nişancı geliyor bu bölgeye. Yani eğer doğru bir şekilde arkada saldıran kişiyi yakalayabilirse bu sıkıyor. Yine attığı darbe çok büyük olmayacaktır. Ek çizgide yok. Yaz için mesela şöyle bir şey. Ya da biz kış için seçelim. Kış için havalı olabilir. Yok, pek, bu da pek belli olmadı. Deniz. Burun. Bu ne ya burun? Heh, o zaman şunu. Bu ne? Ben bunu kastetmemiştim.
Yok, buruna gerek yok. Amblem. Nereye geliyor amblem? Kenarlara pek büyük bir şekilde gelmiyor. Onları ilgilendirmez. Boş verelim. Biz şey alalım. Çöl. Sınırsız. Bak bunu kullanabilirmişiz sınırsız. Paralı da sınırsız. Bu beleşmiş. Kış. Kış da hoş aslında. Hı. Böyle olsun uçağımız. Satın aldık. Neyse. Hepsinden bir tane beleş var. Bunda iki tane var galiba. Çok cins. Çok göze batıyor. Hı, bu güzelmiş. Tamam. Uygula. Hayır hayır. yedi gün için. yedi gün için ya. üç lira. He, tamam. Yanlış anlamışım ben. He he kapa kapa. Kapa. Ana sayfa. Neyse. Reddet. Ee, bu bir öğreticiydi galiba. Biz bu savaşa girelim hemen. Hızlı olsa iyi olur. Videomuz gittikçe <laughs> boyutu büyüyor. Tabi programımız var aslında ama. En çok avcı kullanılıyor beleş diye galiba. <sighs> Bekliyoruz. Bekliyoruz. E, hani uçak versiyonunun çıkması aslında gayet de hoş olmuş World of Tanks'ın. Ee, War, hani var, var, War Thunder, War Thunder öyle mi okunuyordu bilmiyorum ama War Thunder oyununda hem tank savaşı hem uçak savaşı mevcuttu. Onun da güzel yönlerinden biri buydu fakat Türkçe'ye çevrilmesi gayet kötüydü. Yani Türkçe'ye çevrilmesini beğenmedim açıkçası. Ee, bunda daha hoşuma gitti o oyun Türkçeliği. Ya bunda da yine de tek tük hatalar bulunmakta ama orada İngilizce şeyler çoktu ve oyunun e, anlaşılma şeyini ben anlayamadım o konuda da. Bu oyunda öğreticilerde falan kolayca anlayabiliyorsunuz veya kavrayabiliyorsunuz diye düşünüyorum. İkisinden birini önerirseniz War Thunder'ı öneririm yine de. Çünkü War Thunder hem tank hem de uçak. İlginç bir deneyim olabilir.
Aynen yeniyim. Evet, gördüğünüz gibi Türkler oynuyor. Türk görmek hoşuma gidiyor çünkü World of Tanks oyununda hiç Türk yok ya.
İyi avlar.
Yani hiç Türk demeyelim ama Türk pek yok açıkçası. Bu oyuna belki de bir yenileme gelmiştir. Ve ben de tam bilmiyorum, hiç etrafa bakmadım. Belki de aha tank yeri falan gibi. Umarım merak ettiğiniz şeyleri de bu videoda tekten tükten yardım edebiliyorumdur. Sessiz konuşmamın nedeni uyuyor ailem.
Düşman teması.
O yüzden yani şu manevra kabiliyeti küçük olsa gerek uçağımızın. Aha. Uf, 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 uf. Sık bak, otomatik sıkıyor, gördünüz mü?
Uçak saman ateşine girdi.
Oha, kaç kişi bir anda gördüm.
Aşırı pike açısı.
Of, çok güzel oluyor. Bu güzel olacak. Evet, gördüğünüz gibi bu tankın kötü yanlarından biri. Şöyle eğer uçarsak bu arkamızdaki adam.
Pilot yaralandı. Uçak kontrolü azaldı.
Oha. Of.
Uçak yok edildi.
Hiç manevra kabiliyeti yok. Ya of. Çakılması izlemek istemiyorum. Evet, oyunda her zaman manevra kabiliyeti güzel bir şey. Bir seçim. Ve bu, bu videoyu burada kesiyoruz. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Esen kalın diyorum. Ee, bir, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer isterseniz bu oyunun bir videosunu daha çekebilirim. Battlefield üç videosu da çekeceğim zaten. Esen kalın arkadaşlar.